Bursa'da bir kez daha Kastamonu rüzgarları esecek. Merinos'ta Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde beş gün sürecek Bursa Kastamonu günleri yarın başlıyor.
Artık Bursa'da Kastamonu bir marka.
Ilgaz Dağı'nın ardındaki saklı cennet. Bursa'da beş gün boyunca Kastamonu rüzgarları esecek.
Tüm Bursa halkını on dokuz Nisan yirmi üç Nisan tarihleri arasında Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'ne bekliyoruz.
Bu yıl altıncısı düzenlenen Bursa Kastamonu Günleri on dokuz Nisan'da Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi fuar alanında kapılarını açacak.
Şehir dışından şu anda iki yüz üç yüz kişi sadece Merinos Kültür Merkezi'nde standlara yerleşiyorlar. Bursa'da da bir katma değer sağlıyoruz. Her iki şehre de bir katma değer var.
Geleneksel el sanatlarından halk oyunlarına ve yerel lezzetlerine kadar Kastamonu kültürünü beş gün boyunca Bursa'ya taşıyacak etkinliğin protokol açılışı ise yirmi bir Nisan Cuma günü yapılacak.
El sanatları, hediyelik eşyalar, yöresel gıdalar, etli ekmeğimiz var. Çekme helvamız var, pastırmamız var.